Eminim sizin de tekli dereceli sıralarda bir kez başınıza gelmiştir. Gerçek bir kabus. Bilmiyorum, sen neler söyleyeceksin.
Geldi. <laughs> Geldi.
<laughs> Geldi, yeterli diyorsun. Ve seçim yasaklama ekranı tamamlandı. Gerçekten çok iyi girecek. Bir ışınlan oyunu yapmaya çalışır mı acaba? Oradan çıkmaya gerek var mı? Ormancısı çok çok uzakta şu anda Smoke'un. Dördüncü seviye bir Irelia. Orada bekliyorlar. Etrafında dönüyorlar şu anda Jaws gibi. Kim orada tanklayacak? Elvin tanklamaya başladı. Smoke orada ilk kan kime gidiyor? İlk kan Mojito. Şimdi bu arada alt koridora Mojito'nun yaklaştığını görüyoruz ve hayaletini açtı. Şimdi sersemletmeye çalışacak Madness Ends'i. Ama iki kişiyi de sersemletemedi. Şimdi sersemliyor arkada Lulu. Vahşi büyüme onu kurtarmak için yeterli olmayacak.
Koridoru pushlamasından dolayı belki çağırabilirdi çilekler ama
Bu arada şimdi Enz orada sersemleyecek mi? Üzerinde bitkinlik de var. İlk sersemletme Karma'dan geldi. İkinci sersemletme Canon.
dönerlerse diğer takımın diğer üyeleri de Madness da istediği yere ulaşacak.
Şimdi bu arada alt koridora beklediğimiz baskın geldi. Yalnız Konzi katıldı oraya. İlk düşen Kairos Please oluyor. Ardından End skorunu da almayı başardılar. İki skordan Eyhun'a gitti. Konzisa'nın üzerine doğru gitmeye devam ediyor Mojito ama vazgeçti çünkü Orianna'nın da geldiğini.
Bir de o çok lazım olmayacak gibi. Sürekli minyon üstünlüğünü de açıyor zaten. Pasifleri var aktif olarak derken oyun içinde düzenli olarak faydalanabildikleri.
Şimdi bu arada üst koridora bir baskı daha gelecek. Yalnız Konzi'den güzel bir ulti geldi. Enz'i kurtarmış olabilir. Kairos'tan da vahşi büyüme. Ragnar'ı öne açan Mojito Kairos'un üzerine gitmeye devam ediyor. Şu anda Mojito'yu kim durduracak? Kimse durduramayacak. Kairos skorunu almayı başardılar. Yalnız Smoke durduracak isimmiş. Onu öğrenmiş olduk böylece. Enz sıçrayı kullanmak zorunda kaldı. Şimdi Kennen'a dönecekler. Neyun da katıldı savaşa. İnanılmaz bir hasar çıkıyor Talya'dan. Konzi skorunu da alacak. Neyun seriye bağladı. Arka tarafta Draven skorunu alan. Yalnız Neyun kule hasarı almaya devam ediyor. Kuleden son vuruş.
Hem fazla skor aldılar. Kuleyi de aldılar. Zaten istedikleri aslında kuleydi.
Bu arada Umut'tan sıçra ulti geldi. Sadece Moko için bu ne kadar akıllıca. Elvin'in bu skoru alması ihtimalinde çok akıllıca olmadığını söyleyebiliriz. Yalnız şimdi Elvin'den burada güzel bir karşı hamle. Sonunda bitkinlik kullanmak zorunda kaldı Kairos Please. Arkada bu arada Madness'ın düştüğünü gördük. Yalnız orada Umut skorunu almayı başardı. Bu arada kimde kaldı o? Kairos'ta kaldı.
Kairos. Son otomatik saldırı.
Bir durum değil bu. Şimdi Moka Smoke'u yakalayacak. Orada Smoke sersemletmeyi başaracak. Neyhun da katıldı. Koreli ortaklığı. Smoke skoru olarak geri dönecek mi göreceğiz. Yerden bitme kullanılacak mı? O noktada Neyhun Smoke.
Bakalım bu oyun farklı olacak mı?
Bu arada şimdi Konzi yakalanmış. Güzel bir ulti geldi ama şimdi kendisi sersemledi. Madness'tan inanılmaz bir hasar çıkıyor. Şu anda boş bırakıldığında inanılmaz, inanılmaz işler yapabilir.
Yani Crew cephesinde zaten herkes acayip kastı. Hepsi inanılmaz öndeler.
Bu arada şimdi Smoke Madness'ın üzerine gidiyor. Uçar bıçaklarını kullandı. Ultisini aktifleştirdi ve Umut'un da ultisinin yardımıyla skor almayı başardılar. Şimdi Mojito yalnız Orianna'ya yapışmış durumda. Mojito 3-1-2 oynuyor. Bu 3-1-2'yi 3-1-3 yapalım ama kendisi de düştü. Şimdi Smoke Moka'yı yakalayacak, arkadan Neyun geldi. Çok dağınık bir savaş izliyoruz şu anda. Smoke da düşecek. Takımlar arka arkaya skorlar vermeye devam ediyor. 800'ünde yapmış durumda. Sihirbaz pabuçları da var. Ve bu arada yerden bitmeyle beraber Konzisan'ı şöyle bir kendine doğru çekti. 9 skor.
Ya galiba şu skorlardan bir 10 tane daha falan vermesi lazım Crew'un ki. Ya hiç kule de alamadı Çilekler. Evet orada hani kumbarada biriken bir para var ama bozduramıyorlar şu anda.
Vermek istiyor gibi görünmüyor. Ve bu arada Smoke yakalandı.
Yine tuttu yerden.
Orada sersemletmeyi başardı yalnız Cannon skorunu alabilecek mi? Hayır. Madness oradan da çıkmayı başarıyor. Yalnız olaya Bulut Ejderi de dahil oldu.
Yerden bitme yine tutturdu bu arada.
Bu arada toprak bozumuyla beraber kullanıyor. O zaten hani yerden bitmenin normalde görünen animasyonunu görmeyi birazcık zorlaştırıyor orta koridorda. Şimdi de Umut yakalandı. Bu arada ışınlan geliyor. Umut'un sıçrası var. Sıçrayı şimdi kullandı. Elvin de arkada. Kime niyet kime kısmet. Kairos Please'i yakalıyor. Ve skoru almayı başardı ve Crew de oyundaki 6. kulesine doğru ilerliyor. 10.000 altınlık bir fark.
Yani takımda Talya'nız varsa zaten dakika 30'u görmemeniz pek lazım. Çünkü Talya hani arada da bahsetmiştik. Ultisi olmadığı için belli bir dakikadan sonra yeterli hasar veremiyor ama belki bir geri dönüş şansı olabilir Çileklerin.
Bu arada Enz hiç işini şansa bırakmadı. Sıçrasını direkt kullandı ama şimdi Neon Enz'i orada sıkıştırmayı başardı.
Duvar geldi.
Köşeye sıkışmış bir Draven görüyoruz. Vahşi büyüme. Herhangi bir işe yaramadı, onu hayatta tutamadı.
Ve duvarın köşesine gidince yerden bitmenin de tutması kaçınılmaz oldu.
Skoru almaya başaran Neon oluyor. Bu arada Smoke tehlikeli pozisyona bıraktı kendini yalnız Umut'tan güzel bir ulti geliyor. Son vuruş Smoke yapmayı başardı. Konzisan'dan patlayan fıçı kimseyi yakalayamıyor. Bir yerden bitme daha tuttu. Kairos'a son vuruş gelecek mi? Son vuruş Neyhun'dan geliyor. Madness üstünün içinde Umut'u kovalamaya devam ediyor. Umut o noktada kulesinin altına kaçmaya çalışıyor ve kaçmayı da başardı. Yalnız inhibitor kulelerini kaybetmesine engel olmayacak bu.
Yani bir 2-3 dakikası falan kaldı herhalde Crew'un oyunu kapatmak için.
Yani zaten Baron ihtimalleri vardı. Rakibin cevap vermesi çok zordu.
Çok da gerek kalmadı Baron'a.
Yani üst inhibitörü de açtıktan sonra bu çok daha kolaylaşacak eğer sıkışırsa.
Ama zaten bu kadar öndeyken hani Baron'un tehdidi bile Çilekler tarafını üstlerinden çıkarmak için yeterli.
Şimdi Elvin bu arada alt koridorda yakalamaya çalışıyorlar. Elvin kaçabilecek mi? Hamlesini kullandı. Umut o noktada hayaleti yok ama kendini hızlandırıyor. Topun verdiği hasar, Draven baltası gidiş hasarı oldu. Dönüş hasarı olmadı. Umut yakalamak istiyor. Umut'un sıçrası yok. Elvin yakalayamayacak. Bir hamle daha geldi. Fiora'nın büyük kaçışı başarılı olacak mı acaba? Umut yakalıyor mu? Top gelecek. Koşu yoluna atılmış bir top. Son vuruş kimden gelecek burada? Son vuruş Umut'tan geliyor. Elvin'i kamera altında görebiliyoruz. Kaçamadığına gülüyor. Yalnız bütün bunlar olurken Oyunfor.CREW Baron tarafında yalnız canları oldukça az. Şimdi oraya ışınlanla Smoke gelecek. Smoke alanın içerisine doğru girdi. Almayı başardı Baron'u yalnız Crew ekibi. Smoke da orada yem oldu. Kim aldı? Neyun aldı? Durdurulamıyor. 11-2 inanılmaz bir performans. Zaman harcatıyor rakibi.
Ve yani yan koridorlardan kurmasını istenen baskıyı o kurabiliyor şu ana kadar.
Şimdi Konzisan örgü duvarın yine ters tarafında kaldı ama Crew bu sefer şampiyonlara değil kulelere odaklanıyor. Umut ya 5 canla kaçtı oradan. Neyhun yakaladığını paramparça ediyor. Liandry'nin eziyetini de tamamlamış. Bu arada ufak bir matematik hatası, hiç de ufak bir matematik hatası değil, puanlarını eşitlemeyecekler. Şu anda Crew 6 puanda, evet 10 puana yükselmişti Supermassive aldığı beraberlikle.
Bir puan altına gelecek.
Dolayısıyla bu hatamdan dolayı da özür diliyorum izleyicilerimizden. Ve 3. inhibitörü de almayı başaran taraf Oyunfor.crew artık şu noktadan sonra maçın kaçıncı dakikada biteceğini görmek kaldı diye düşünüyorum. Ve ışınlanla Elwind geri geliyor. Arkada Mojito 3 kişiyi peşine takmış, Ragnarok'u da açmış. Baltaları sallaya sallaya koşuyor. Ama diğer Crew oyuncuları orada Nexus kulelerine hasar vermeye devam ediyor. Bu arada Madness araya girdi. Bunu saldırı gücü Cannon'dan çok fazla görmezsiniz. Ancak bu kadar öndeyseniz yine harika bir yerden bitme. Umut'un ultisi o noktada skor almak için yeterli olmuyor. Süper minyonların da desteğiyle Oyunfor.crew bu karşılaşmayı da kazanmayı başarıyor ve 3 puanı hanesine yazdırıyor.
Yani oldukça iyi oynadı Crew. Hemen hemen her pozisyonu, her üyesinden isteneni verdi. Elvin'in ayrı kittirmesi, Madness'tan istedikleri her şeyi maça yansıtabildiler ve çok da cevap veremedi Çilek.